Evet arkadaşlar, bugün miyavlama oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi miyavlama. Miyavlama. Bunu oynamayayım. Şey, şey oynayacağım. I'm the, I'm amca. Oynayacağız arkadaşlar şu an. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Bak sizin için videolar çekiyorum. Arkadaşlar bakın. Oh, ah, babaannem. <laughs> Evet ben kediyim şu an. Miyav ben. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav. <laughs> Miyav ben. Miyav. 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 Aa. Babaannemin üstüne atlayamıyorum. Lan. Git lan. Git. Git git. Aha babaanne. Hadi misin? İyi misin babaanne? Dın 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 dın. Kafasına bir şey patlatayım mı? Aha babaanne. Burada kapatamıyor beni. <laughs> Sese bak. <laughs> Kulağıma. Gelme gelme. Tamam. Miyav. Miyav geldim. Aa, piyano da çalacağım lan. Piyano çalabiliyor mu? Reklam değil. Piyano çalacağım.
What's that? A parasite beast?
Belki daha güzel.
Arg, another one just appeared. It's already devoured something and evolved. Hold on. Don't confront it yet. Stay sharp. What? It's a hidden treasure chest. Who would expect it to be here? This is awesome. Embed the gem into the shield. It looks absolutely cool. We must find that mutant parasite beast. If it keeps evolving, we're in serious trouble. Found it.
Biraz uzun sürecek zaten.
That thing is terrifying. We can't just let it roam free. Wait, it's about to self-destruct? Now's our chance. Take this. Whoa, it dropped so many resources.
Athena Blog gibiyiz. Şimdi ön kayıt ol.
Nice flying knife. That was painful.
There we go. Have a good one. Oh, the car ran over his foot. That's fine. Yo, I need to collect me some rats, bro. I wanna have a big rat collection, gang.
The crowd here looks so chill. I'd love to join in on the fun.
You'd love to join in. You know what? No, uh, no knives and no pets. What do you have?
I'm happy to share.
Is this pizza your pet?
It's all yours.
No, I don't want it. Enjoy bit. Uh, any rats? Do you have any rats?
I'm fine with it if it helps you out somehow.
I fucking needed some wee.
Very proud of you. Good taste.
Some wee. Yep, yep. All right, sell this. Uh, pull the pin on this. Here, sir, put it in your pocket, okay?
That's a nice touch. I appreciate the style.
Yep. Fuck, get away from me, bro! <laughs> No! My mice! My rats!
I guess I need some rest.
Oh, there they are.
It's
Perfect. Hello. Hello, boys. How you doing? Look at their fucking teeth, bro. God damn. Anyways, I don't want to let you in because you seem like a, like a fucking annoying guy.
all good. Good one.
I'm sorry. I'm sorry.
Maybe I'll see you around.
I'm sorry. Leave. Go away. Go home. You're drunk.
Piyano çalabiliyormuş. Babaanne neredesin? Babaanne. Babaanne burada. Babaanne gel. Babaanne bunun üstüne atacağım. Babaanne. Babaanne televizyon mu için? Ha. Neredesin? Genellikle buralarda olursun zaten. Lan. Lan yok. Topum nerede? Topu al. Ya topu al. Al topu. Alsana. Ya al. Lan koş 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 koş. Ya burada burada değil. Babaanne neredesin? Babaanne ışınlandı. Ha buradaymış. Tamam babaanne gitme. Babaanne. Son bir sözün var mı babaanne? Aa etrafı da izliyor. Lan bana mı atıyorsun lan killeri? Ya bana mı atıyorsun lan sen? Ha merhaba merhaba. Merhaba. Alayım mı seni lan? Babaanne git. Babaanne.
Aynen, bir dahaki hafta biraz uslanarak gidiyor. Sonra örtüyor. Aynen. Tamam. Başka?
Evet arkadaşlar, babaanne. Bu üstüne atlayacak babaanne. Ha. Sen başka gelirler istersen he? Gel gel. Gel seni şunu içine atacağım, gel. Gel baba. Babaanne öldün mü? Babaanne. Babaanne. Ha babaanne. Ha, kalktı. Ne haber? Ne haber? Git. Bunu otur ne? Hı? Gel bakayım, gel gel gel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Meme meme. Dur şey yapabilirim. Haber lan. Aha, babaanneyi öldürdük. <laughs> Babaanne lan. Lan bab kediye vurulur mu ya? Öyle. Kediye direkt mi laps diye vuruyor. Sen, sen bana nasıl vurabiliyorsun lan? Sen bana nasıl vurabilirsin? Oğlum sen bana nasıl vurabilirsin lan? Hmm, nerede devam ediyor? Ben git. Biraz misafir gelsin, misafir. Efendim. Geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim. Şu reklamı atlatamıyorum ya arkadaşlar. Aman. Heh. Tamam, ne haber? Ne? Oy. Ben ne yaptım? Ay, kaç kaç kaç. Ya baba dur.
Hayır. Hayır. Kedi.
Kedi mi?
Kedi oldum.
Kedi mi oldun?
<laughs> Miyav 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 miyav. Bak. Video çekiyor, video video.
Video mu çekiyorum? Ben de seni çek.
Ya baba gerçek. Ya o ne bilir miydim onu? Bak bak. Böyle bir babaannemiz var. Tamam mı?
He?
Ne haber babaanne, neredesin? Aa babaanne. Babaanne çok mutlusun bakıyorum. Babaanne. <laughs> Ne haber ya? Bak sen kalkacak mı? Abi çorabını çıkar ya. Pis gibi, pis gibi kokuyor. Koş koş koş. Orada yakalayamazsın ki. <laughs> Ay gidiyor. Efendim?
Right, time to take the grandpa helicopter. And this way! Kind of. Almost. Not really. Come on, old man. Work with me here. Up, up. Right, that's Granny's house. This is Granny's house right here. Come on, old man. Up. We need to get to the front door. Kind of. Almost. Oh, not quite. What is wrong with you? Slap, slap. Oh, wow. His face went super weird just then. Slap, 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 slap. And up, up. No, no. That way. That way. No, wrong way, Grandpa. And forwards. Oh, we've got a little bit more control this time. We still need to go forwards. No, I said control. We had control, Grandpa. Oh, he's gone a little bit blocky. I don't think he likes being here, even when he's unconscious. Oh, we've got him. We're going to get him to the front door. No!
Tabii tabii.
Ben de sevdim keşke ya. Ben de sevdim keşke.
Ne dedi?
Yo. Evet arkadaşlar şimdi video. Ne haber babaanne? Oha.
Seni kandıracak aklında.
Aha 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 gel gel.
Yukarı gel.
Ne diyorsunuz? Baba benim senin üstüne atlayacağım şimdi. Hemen hep tavayı koparacağız sanki. Ne? Ne?
Koş koş koş. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Koş. Koş. Sen beni kovalayacaksın sanki. Lan. Gel lan. O zaman senin önünde halıya düşüreyim. Tamam arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Bay bay.